Hepinize merhabalar Jolar. Yepyeni bir bölümde, yepyeni bir günde, yepyeni bir güncellemeyle karşınızdayız arkadaşlar. Can abiyle birlikte bu güncellemeyi size tanıtacağız elimizden geldiğince. Fakat tanıtma nasıl tanıtma olacak? Herkesin yaptığı gibi işte oda kurup oraya gidip buraya gidip şey yapmak olaraktan değil arkadaşlar. Tamamen oynayaraktan, oynayış tarzıyla birlikte size göstermeye çalışacağız. Tabii ki kontrollerin çoğu çalışmıyor. Çünkü GameLoop'a her güncelleme geldiğinde bir kontrol sorunu oluyor. Umarım bunu da en yakın zamanda çözeceklerdir. Belki bugün içerisinde çözerler, belki yarın çözerler, belki ertesi gün çözerler, bilmiyorum. Şimdi biz güncellemeyi biraz geç çekmiş gibi durabiliriz ama hani kontrollerde oydu buydu derken düzelir diye düşünerekten beklettiğimiz bir şeydi. Fakat düzelmedi arkadaşlar. Yani güncelleme geldi GameLoop'a ama güncellenmedi. Yani <laughs> kontroller gitti. Neyse, umarım sizi bilgilendirebiliriz. Size lobi gelmiş. Lobiyi göstermek istiyorum. Bu görmeyenleriniz varsa eğer onlar için arkadaşlar. Çoğunuz izlemişsinizdir zaten güncellemeyi ama bir de bizim ağzımızdan görmenizi istedim. O yüzden dolayı şöyle göstereyim ben size hemen. Yeni güncelleme ile buraya filtreleme özelliği gelmiş. Kıyafetlerimizi filtreleyebiliyoruz. İşte işbirliği, üst araba, Royal Pass vesaire vesaire bir sürü kıyafetleri falan güncelleyebilmek için şeyler gelmiş arkadaşlar. Onun haricinde size lobiyi göstereyim hemen. Şuradan lobimize giriyoruz abi. Yeni lobimiz şu şekilde. 3 günlük bir lobi arkadaşlar. Gayet güzel bir lobi olmuş. İnanın olsa bunu takardım. Yani 3 günden fazla olsa bunu kesin takardım. Mor detayları, arkadaki binaların konumu vesaire. 3 boyutlu bir şekil vermişler. Gayet hoş duruyor yani. İnanılmaz derecede. Geri kalanları buyurun oyunda inceleyelim. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, 3.0 güncellemesiyle sizlerleyiz. Neapolia'ya doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Bakalım size tanıtabilecek miyiz? Çünkü biz de tanıyamadık. <laughs> Biz tanıyamadık. Şuraya Koken, oraya.
Watch out!
Şuraya, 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 şuraya. Koken oraya diyorum. Nereye gidiyorsun? G5 Turtle.
Tamam oraya. Bak bakalım neredeyim.
Hadi Koken. Bir silah da bana ver. Ya Koken Allah'ım ya. Abi adam G5 Turtle diyorum, inanmıyorsunuz ya.
Bir yerde ses geliyor yakında bir yerden abi.
Evet, yan taraf abi hemen. Burayı niye açamıyorum ya? Hemen yan binaya. Önümüz geldin mi?
Geldim arkaya.
Şurada bak adam.
Marked a location.
Şurada!
Watch out!
Bitirdi ya. Koken hiç oynamıyorsun. Arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Bitirdi mi lan?
Bitirdi direkt ya. Of. Mod var ya, herkes 50 kere ölüyor. İzleyin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar tekrardan geldim 3.0 tanıtmaya. Bu kadar hızlı bir tanıtım görmemişsinizdir umarım. Şimdi ben oraya ineceğim tekrardan. Bakacağız. Koken uyumayı unuttu arkadaşlar.
Gel gel. Bulun beni, gelin.
Ah be Nazmi. Benim yüzümden öldün ha.
Allah senin yüzünden öyle.
Adamı bana göstereceğim diye öldün gittin ya.
Altında adam, biliyorsun değil mi?
Ay altındaymış.
Hı hı.
Tabi tabi. Zıplayıp
Aha, o bir kere vurdun zaten o.
ha, zıplayıp vurdun hemen. Evet.
<laughs> Adamı neyle vurdum ya?
Sinir etti ya adam.
Kılıçla vurdum adamı.
Ciddi mi?
Adam çıldırıyordur şu anda. Bunlar geri gelecek bizim gibi ha. Aynı şeyi bize yaptıkları gibi yaparlarsa yukarı gitmiyormuş. Onu fark ettim. Tüh be. Bot taklidi yapıyor ya bu da. Ayıp be gebeş turtle. Geliyorum. Ya çıksana yukarıya artık ya. Oo, bu kuleler güzel olmuş. Öldü o. Artık ses yapamaz.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Çat çat.
Kılıcımız bu şekilde. Bayağı bir dojluyor, şuna bak. Helal lan. Güzel güzel. Ben beğendim. Önemli olan burada yaşamak arkadaşlar. Yaşam mücadelemize hoş geldiniz. Okey, ben şu tarafa gidiyorum. Sonra burayı kıracağım. Ona göre. Oha, eğime bak. Mükemmel eğim. Şimdi bunların hepsini kırarsak Can abi gizli bölge açılıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm. Bizi bölge altımız mı oluyor?
Kaç oldu?
Nere oluyor?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Herhalde gizli bölge altında kaç tane kaldı? Bunlara bakmamız lazım ve bulmamız lazım. La bu nereye gidiyor?
O değil mi ya?
Ha, burada burada. Tövbe estağfurullah. Bot geldi, onu salsana. Açıldı mı?
Aha.
Yanımızmış.
Hmm. Ah. Arkadan sıktı.
Onu artık bana salar mısın yani? Bir de ben bakayım, göstereyim, bir insanlar görsün yani. Evet arkadaşlar,
Kardeşim ben girmedim bile oraya.
şöyle bir kutuyla geliyor bizim karşımıza oyun. Bu tab tuşu bazen çalışıyor bazen çalışmıyor, çıldıracağım. Başka ne vermiş ne vermiş? M7 Fanas verdi Can abi. Bir de kanca var. Almak istersen. Çok hızlı çanta doluyor. Bence bir küçültmeler gerekiyor birazcık arkadaşlar. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama kancayı şöyle göstereyim ben size. İkinci kez bastığınız zaman uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o özellik bence güzel olmuş. Ben beğendim. Geçerli. Sende var mı kanca koyuken?
Var var.
Bak şimdi izle. Yukarı tam varacağım. Hop, bir tane basıyorum ve uçuyorum. Yes. İşte bu. Bence mükemmel. 3 kilim var. Gayet de başarılı bence.
Şimdi arkadaşlar bu kancayı sürekli alma olayını size açıklayacağım nasıl olduğunu. Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Şimdi bu yakın dövüş silahının olduğu yere koyun bunu abi. Yani bomba atacağınız yere bunu koyun. Ve gelişmiş kontrollere gelin arkadaşlar. Gelişmiş kontrollere aşağı doğru inin yavaş bir şekilde. Burada yakın dövüş silahını otomatik kuşan. Silahı kaldırınca bunu kuşan diyor. Bak şimdi. Bıraktım. Hop bunu kuşandı. Anladınız? Bir de onu almaya geçmek için ona tuş atamayın yani. Bunu emülatör kullanan arkadaşlarımız için kolaylık olsun diye anlatıyorum. Bunu da sadece CooTV yapar. Tek biz yaparız. Ona göre bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar yeni mod bu şekilde. Gizli bir bölge vardı. Orayı açtık. Şunların parlayanı. Bu cihazların parlayanını bulduğun zaman, kırdığın zaman bu şekilde açılıyor abi. Onun haricinde size anlatmam gereken kılıç var. Kılıcımız elimize gölge bıçak diye geçiyor arkadaşlar. Dodge diyor. Onu kullanmaya çalışacağım sizin için. Son adamı onunla almaya çalışacağım hatta. Şimdilik bu şekilde oyunumuza dönelim ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar kendinizi bir cover'a koyun. Size şunu anlatmadım. Bir tane şöyle cover'a koydunuz kendinizi. Sizi vuramayacak değil mi? Diye düşünüyorsunuz. Böyle geliyorsunuz abi. Oo, burada neler varmış diyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz. Falan filan. Ya bana sıkıyor ya. Gebeş turtle ya.
İşliyor mu diye bakacağım ya.
Senin sıktığını işlemiyor. Arkadaşlar böyle adamlar nerede infosunu alabiliyorsunuz ve kendinize de bir şey olmuyor yani. Orijinal karakterinizde bir şey olmuyor. Bu şekilde gezebiliyorsunuz. Buradan geri dönebiliyorsunuz şuna basınca. Hop geri dönüyor. Şimdi biz burayı nasıl açacağız? He. Aha burada sandık var. Açıl diyoruz abi. Açıl açıl. Ne çıktı içinden bakalım. Bir de burada küçük sandık var.
Burada adam var.
Seviye 3 kask var. Uçağın neymiş? Tamam geliyorum Kokendüs. Nerede? He gördüm. Bizim acilen gitmemiz lazım. Şimdi size bir taktik. Bunu da kimse göstermez. Hadi bakayım. Burada kaykay yok gençler. Burada mecburen bu uçma şeyini kullanacaksınız bence. Yani siz bu konu...
Uçma açısı nasıl kullanıyoruz Nazmi?
Abi iki kere basacaksın. Tuş atladın mı sen?
He, tamam. Aa, burada adam var.
Hemen git 556'yı çek zaten. Hiç var ya.
556 yok ki kardeşim. Kaç? 5-6 saniye sürüyor ya. Çok değil mi?
5 saniye bence kısaltırlar. Ya da uzatırlar onu.
Karşıdan adam geliyor.
Bot mu? Şey adam mı? Ha, adam mı?
Yok.
Ben de onu motor sandım biliyor musun? Hop. <laughs> Dur bekle bekle beni bekle. G5 Turtle. Binemiyorum, binemiyorum, binemiyorum. Arkadaşlar tuş kombinasyonlarını halen yapmadıkları için ciddi problemlerimiz var. Bu arada araç sürerken bandaj, enerji basabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim, hatırlatalım. Araç sürerken bakın. Araç sürerken diye altını çiziyorum. Aracın arkasındayken zaten bunu yapabiliyorduk. Araç sürerken yapamıyorduk. O yüzden bu özellik gelmiş. Onun da bilgisini verelim.
Bak, basıyorum. Aynı zamanda da sağ sol yapabiliyorum.
Bak bandaj basıyor. Direksiyon kim tutuyor? <laughs> Koken oyunu baga soktu. Oyunun tüm şeylerini kullanıyor şu anda. G5 Turtle düzgünsün de başka bir şey istemiyorum ben. Araba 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 solda araba solda araba. Demiyor ki niye sıkmıyorsun?
Araba diyor da sıkmıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam öldü. <laughs> Biraz zor oldu ama. Oldu yani. Alışverişte değişen bir şey var mı? Oo, buraya kanca eklemişler. Uçaran kanca kilidi. Güzel. Yedek destek cihazı. Gölge bıçağı.
30 para, 15 para.
Hepsi 30 para. 30 15 15 demiş. Güzel. Ben beğendim. Aha, bot taklidi yapıyor.
Aha.
Sonra sağlamadık mı? Aha gördün mü? Ateş etmiyor. Niye? Hah.
Marketten alışveriş yaptıktan sonra
Binemiyorum.
şeye basacaksın. CTRL'ye basacaksın.
Vay, bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Vuramıyoruz çünkü.
CTRL'ye bakıp mouse'u serbest bırakacaksın. Ondan sonra ateş ediyor.
Anladım. Teşekkürler bu bilgi için Koken. Ben niye göremedim? Güreş.
Çok iyi olmuş ama ya araba kullanırken
Enerji şişe basmadın değil mi?
enerji aynen çok efsane olmuş.
Mükemmel ya.
Artık alan dışında kaldığımızda yer değiştirmek zorunda değiliz.
Kesinlikle öyle. Teşekkürler PUBG. PUBG. Teşekkürler. G5 Turtle.
O zaman köprü var mı bir köprü pusumuz?
Nasıl bizden önce köprü pusmuşlardı bence. Köprüye hiç gitmeyelim.
Köprüye gidelim. Sen gel ya.
Hazır olun arkadaşlar. Araba gidiyor.
Aha.
Sen yakala onu, yakala.
Diyor deme kardeşim, sık.
Yakala sen bir de sıkayım. Ben sıkarım, sen rahat ol.
Demirhanoğlu diyor. 40 mermim kaldı. Kastı. Koken kastı. Öldük mü?
Haberin yok mu?
Aa, ölmüşüz. <laughs>
Tamam. Buradan pusarız. 556 mı lazım sana?
Bana 556 lazım. Nereden bulacağız?
Gel vereyim.
Nasıl vereceğim?
Al.
Hayır! Ölüyordum ya.
Buraya. Aha şurada adam var.
Oo, erkek. Nerede? Tamam. Bekle, yukarı çıkacağım. Galiba çıkamayacağım.
Ya vazgeçtim uğraşmaktan ya. Aa buggy geliyor.
Tamam, aldım onu abi. Sal bana. Gelsin buraya.
Aldım.
Önüne durdu la. Adamı kaçırdık ya la.
Oo.
Ne yapayım Koken yüz? Adam roket gibi geçti hocam.
Adam şimdi
Güzel geçti.
bilsem tekerine sıkardım ya.
Başka tekerini sıksan alırdık. Bu adamlar nerede?
Gelecekler gelecekler.
Lan motormuş. Aa, yeni motor gelmiş. Gördün mü?
Nasıl bir şey?
Mobilet gibi bir şey. Şey, mobilet <laughs> demişim ya. Neydi onun adı? Today gibi bir şey. Today biliyor musun sen? Nereden bileceksin ki?
Hayır.
Ortası açık bir motor ya.
Aha geliyor. Köprü başında.
Tamam gelsin.
Koşarak geliyor.
Valla.
Aynen zıpladı bak. Dümdüz koşarak geliyor.
Hani? Sağa sol.
Köprünün başında dümdüz. Ortasında yolun.
Ama artık düş ya. Tövbe estağfurullah. Can abi biz de gidelim mi? Artık.
Hadi gidelim.
Bu şehir girdap gibi.
Tek eksik ne biliyor musun Nazmi?
Evet canım.
Araca desen yaptıktan sonra eski halini veremiyoruz. Bence en büyük eksiklik o. Ben eski haline vermek istiyorum kardeşim. Pusmak istiyorum mesela. Ha şurada gördün. Baygını mu vardı?
Albert Einstein. Evet, baygını vardı galiba. Sen araba alıp gelsene abi. Baygın nereye gitti acaba?
Gel gel ölmüş de olabilir ya. Uğraşmam.
Neyse. 30 mermim kaldı ama olsun. Aa, motor bu, yeni motor, yeni motor nasıl?
Şu araba mı?
Ya.
Sanok'taki motor değil mi lan bu?
He, Şanok'taki motor ya. Onu oraya getirmişler.
Biz onu WoW alanlarında kullanıyoruz. WoW tasarımlarında kullanıyoruz arkadaşlar. Abi alanı nereye çekti ya? Denize mi çekti alanı ya? Böyle bir şey olamaz.
Onun gibi bir şey.
Böyle bir dünya olmaz. Olamaz. Haydi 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 haydi. AVM. Ya M4'ün yerini alacağım. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Bende ne kadar mermi var? Sana 70 tane veririm ha.
Yok, devam et ya. Adam gör, dur. Dur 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 dur. Gitme. Sür hocam. <laughs> Sür hocam sür. Kancanın gelmesi mükemmel olmuş. Hocam neye geri gidiyoruz tekrardan? Alan adam adam adam.
Aha solda. Adam arıyoruz Nazmi. Ha iki tane adam.
Hüseyin yürü yürü.
Taksi atmış. Kardeşim buradayız burada. Sık lan biraz.
Kankam buradayız daha. Hiç de sıkası yok ya. Herhalde zorla sıktık.
Değilse Kerem.
Hocam son 3 kişi. Allahu Ekber. Abi çatıya çıkmış, dur. Abi birini aldım da biri üstünden geldi Can abi. Ya Can abi ciddi misin ya?
Lan direkt öldüm.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar 14 kilim var. 1754 hasarım var. Can abiyle birlikte 15 kilimiz oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Güncellemeyle oynayarak test etmek istedik. Sizinle paylaşmak istediklerimiz bu kadardı. Umarım daha farklı şeyler olur ilerleyen günlerde ve onları da sizinle paylaşırız. Yani mesela bir tanesi araçta enerji basmaktı. Bir tanesi gelişmiş ayarlardan hemen o kancayı alma muhabbeti. Aslında o ambarda tavayı hemen hızlı bir şekilde çekme muhabbetiyle aynı şey. Aslında tamamen onun için yapılmış bir şey de olabilir ama biz onu kancaya birleştirdik. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Keşke zafer dansını da gösterebilseydik ama diğer videolarımızda bunları size göstereceğimizden emin olun. Sizleri seviyorum. İyi günler dilerim.